Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün benim ve Arya'nın doğum günüydü. Ya benim doğum günüm geçmiş olsa da bugün Arya'nın doğum günü yani gün olarak. Benim doğum günüm 30 Ekim'deydi ve biz ama bugün kutlamaya karar verdik. Yani şu an hediyelerim var. Size hediyelerimden birini göstereceğim. <gasps> Balon üstüne çıkıyordum aslında. Bu benim istediğim oyuncaktı arkadaşlar. Şöyle galaksi renkli çok güzel. Etiketi burada. Göstereyim hadi size de. Açıkçası çok güzel bir oyuncak bence. Gözlerine bakın. Adını Galaxy koydum. Şu şekilde birden açıyorsunuz. Ha. Şu çıkıyor. Burada yazıyor ki merhaba benim adım. Ha, okuyamıyorum ama yani biz yazıyor bence. Merhaba. Benim adım Bilis. Ben sıra dışı bir kutup tavşanı. Sıra dışı. Yani sıra dışı dediğine göre özel bir tavşan. Arkadaşlar. Bu arada şundan hariç hediyeler de geldi ama onlar kıyafet olduğu için göstermiyorum. Bugün arkadaşlar biri geldi. Ceyda abla geldi ve o elini aldı arkadaşlar. Ondan sonra arkasından annem de oradaydım. Kuş bir fırladı muhabbet kuşu. Şu gördüğünüz bıdık. Şu hep gördüğünüz üstte. Şurada üstte arkadaşlar. Orada kala kaldı. Yani hep orada durdu ama sonra onu babam yakaladı. İyi oldu yani yakalaması. Çünkü yoksa bir şey olabilirdi. Kalkıp kaçabilirdi. Bu arada arkadaşlar şu an çok canım sıkıldı. Biraz sonra halamlar gelecek. Huu! Şimdi size bir diğer Gamze ile eğlenceli bir artı. Oh, geldik. Yani çektim mi güzel bilmiyorum ama bu videoyu kesinlikle ekleyeceğim. <coughs> Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Şu an bu kadarlık çektim. Bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı ve abone olma butonunun yanındaki zil tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.